İnce Sezer YouTube kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar bugün sizlere P I C on altı F altı yüz yirmi sekiz ile L E D animasyon devresi yapacağız arkadaşlar. Önce bir şemamızı açacağız arkadaşlar. Burada şemamız bu şekilde arkadaşlar. Bizim şimdi malzeme listemiz on altı F altı yüz yirmi sekiz işlemci, yani entegremiz. Bir tane entegre soketi kullanacağız arkadaşlar. Entegre soketimiz şu şekilde. Entegre soketini kullanma amacımız, devreniz bozulduğu zaman bu entegreyi basit söküp takmak için, değiştirmek için arkadaşlar. Entegremiz bu. altı yüz yirmi sekiz A. Bu entegremizin de arkadaşlar devreye yerleştirirken çentiğimiz var. Mesela şu şekilde. Şurada çentiğimiz var. Çentiğin sol tarafı bir numaralı ayak. Bu, bu şekilde. yetmiş sekiz sıfır beş arkadaşlar regülatörümüz var. Bu şekilde. bir N dört bin yedi arkadaşlar diyotumuz var. Bu şekilde. yüz nano kondansatörümüz var arkadaşlar. Kutupsuz kondansatör. Artısı eksisi olmaz. Bu şekilde arkadaşlar. İki ayaklı butonumuz var arkadaşlar. Bu şekilde. kırk yediye on altı arkadaşlar kondansatörümüz var. Kutuplu kondansatör. Artısı eksisi var arkadaşlar. Üzerinde zaten yazıyor. Eksi artı. Arkadaşlar dirençlerimiz var. Bir dokuz tane. on K direncimiz var. Bir de üç yüz otuz ohm direncimiz var arkadaşlar. Onların da değerlerini, e, direnç okuması nasıl, onları da göstereceğim arkadaşlar sizlere. Arkadaşlar bir de son olarak ledlerimiz var. Led, yani led, led ismi de bir diğer ismi de led diyor arkadaşlar. Ledimizin uzun bacağı artı, kısa bacağı eksi arkadaşlar. Buna dikkat edin devreye takarken. Yani artı anot demek, eksi <clears throat> katot demek arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar malzememizi şemamıza göre dizmeye başlayalım. İlk önce neyden başlayalım arkadaşlar? Entegrenin <clears throat> soketini takalım arkadaşlar. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, lehimleme işlemimiz hazır şu an. Arkadaşlar lehimleme işleminde lehim çok önemli. Tüp lehimleri <laughs> tavsiye etmiyorum. Çünkü tüp lehimler genelde lehimi çamur yapıyor. Genelde arkadaşlar makara lehim. Ha, makara lehim de tabi markası var.
Ondan sonra milimi var ve e, içindeki kullanılan kurşun malzemesi arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Yani tüp lehimlerimiz, evet, aynı makaradan mesela e, bütçe açısından makarayı tüpe çevirmiş. Bu şekilde e, satış yapıyorlar. Yani tüp, tüp lehim derken bunların kalitesi var arkadaşlar. Her tüp lehim değil tabii. Mesela ucuz lehim her zaman arkadaşlar çamur lehim yapar. O yüzden arkadaşlar ben makara lehimden lehim yapacağım. Şimdi arkadaşlar lehimleme işlemimize başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi devremiz altı volt ile on iki volt arasında istediğiniz voltajda çalıştırabilirsiniz. Şimdi bu pilimiz, bu dokuz volt şapkamız. Artı eksiği bağladık arkadaşlar. Ve pil arkadaşlar, pilde de kalite önemli. Ondan sonra arkadaşlar ölçü aletine ben şimdi bir pilimin voltajını ölçeceğim arkadaşlar. Buradan D C voltajı alıyorum arkadaşlar. Burada da zaten cihazımız gösteriyor D C voltajını arkadaşlar. Pilimizi bu şekilde koyduk arkadaşlar. Ölçü aletimizin kırmızısı artı prob, siyah eksi prob arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu şekilde değdirdim. Evet arkadaşlar, voltajımızı gösterdi. dokuz nokta seksen üç ekranda gördüğünüz gibi. Yani pilimiz şu an sağlam arkadaşlar. Şimdi işlem sadece tek devreyi çalıştırma işlemi kaldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an devremiz hazır. Pilini taktık ve şimdi sadece start vereceğiz arkadaşlar. Şimdi hep beraber görelim arkadaşlar. Şimdi bu devremiz neydi? P I C on altı F altı yüz yirmi sekiz L E D animasyon. Yani yedi fonksiyonlu bir devre yaptık arkadaşlar. Ee, dediğim gibi programlamamız var. Entegremizi, kodlarımızı yüklememiz lazım arkadaşlar. Çünkü bu devremizin zaten e, asıl e, çalışma sebebi bu entegremiz. Yani bütün bütün bilgi entegrenin üzerinde. Yani beyin arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Şimdi biz bir çalıştıracağız. Bakalım nasıl bir işlem göreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi komutumuzu veriyoruz. Bu bir. Bu ikinci komut arkadaşlar. Geri geliyor. Arkadaşlar bu üç. Bu dört.
Bu beş ya da altı arkadaşlar. Yanlış saymış olabilirim. Biz beş diyelim. Bu altı diyelim arkadaşlar. Belki yedi de olabilir. Evet arkadaşlar, o yediymiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi arkadaşlar. Ve arkadaşlar sekizinci komutta kendini kapatıyor. Tekrar başa almak için arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu entegreye program sayesinde, kodlama sayesinde istediğiniz her e, gidip gelmeleri, süreleri, hızlandırmaları verebilirsiniz. Yani burada örnek veriyorum. Size kısa bir örnek vereyim. İşte port B pause üç yüz. İşte if porta bir eşittir sıfır tank yak. Go to başla, yani go to git demek arkadaşlar. Gidiyor, yakıyor, pause'a. Yani pause ne demek arkadaşlar? Bekle. üç yüz elli yani üç yüz elli yani üç saniye olarak girmiş arkadaşlar. Bekle diyor. Yani mesela ar aradaki şeyler var ya arkadaşlar. Gidip gelme süreleri var ya. Onlarla ilgili arkadaşlar bahsetmişler. Ondan sonra tekrar x, x çarpı iki yani ikinci komut. İkinci komut ne demek? Diyor ki x iki diyor. Yani o şekilde komutu vermiş. Yak iki. Yani arkadaşlar şeyde belli yani. Program belli. Burada zaten komutlarımız belli. Bu program yazmak da zor bir olay değil. Mantık belli. Mesela burada bütün işlemler aynı. Sadece değerleri değişik. Mesela birinci örnek veriyorum. Şunu kapatalım arkadaşlar. Şimdi mesela şu an kapalı ya. Kapalı olduğu zaman ne yapmış arkadaşlar burada? Şimdi demiş ki başla. Başla komutunu vermiş. X var word. A var byte. Yani x bir. Tamam mı arkadaşlar? Yani değişken. Değişkene x bir demiş. Port B. Port B değişkeni vermiş arkadaşlar. Buna sıfır vermiş. Pause üç yüz. If porta yani if doğru. Doğru ise diyor hani bir eşittir sıfır yani bir e, sıfıra eşitse diyor arkadaşlar yak diyor. Tamam mı arkadaşlar? Bu şekilde. Ondan sonra diyor ki go to başla yani go to git. Yani git yak. Ondan sonra pause üç yüz elli yak. Yani arkadaşlar bu ne demek? E, start'ı veriyor ya. Bak şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Start'ı verdik. Şöyle görün. Bak şimdi arkadaşlar. Şimdi bu gidiyor. Go to git dedi ya arkadaşlar. Burada şimdi pause üç yüz elli. Yani minim yani arkadaşlar saniye bekleme süresi. Bunu üç yüz elli değil de beş yüz yaparsam bu biraz daha hızlanır. Ya da yavaşlar arkadaşlar. Şu L E D'in gidiş hızı var ya arkadaşlar. Bu. Arkadaşlar bunu ilerleyen derslerde size yine tam detaylı bir şekilde anlatacağım. Bugünkü videomuz bu kadar. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğeni ve abone yapabilirseniz çok memnun olurum. Hepiniz hoşça kalın.